Yalnızlık, kimi için kaçınılması gereken bir sessizliktir, kimi içinse ilahi bir davetin yankısı. İnsanoğlu kalabalıklarda var olmayı, sessizlikte ise kendini kaybetmeyi öğrendi. Ama bazen Hak, insanı kalabalıklardan çekip kendisiyle baş başa bırakır. Ve o an, yalnızlık artık bir eksiklik değil, bir çağrı olur. Furkan, yalnızlığı bir hazırlık olarak anlatır. Hz. Musa'nın Tur Dağı'ndaki 40 gecesi, Hz. Meryem'in doğum öncesi yalnız bırakılışı, Hz. Yunus'un balığın karnındaki inzivası. Hepsi sessizliğin içinde doğan bir hikmetin işaretidir. Biz ile 30 geceye sözleştik ve ona 10 gece daha ekledik. O 40 gece bir çilenin değil, bir yakınlaşmanın başlangıcıdır. Tasavvuf, yalnızlığı uzlet olarak tanımlar. Uzlet, kaçış değildir. Gürültüden, gösteriden, benlikten arınmaktır. İmam Gazali der ki, kalp zararlı seslerden uzaklaştıkça ilahi fısıltıları duymaya başlar. Mevlana ise şöyle der, kalabalıkta hakkı arayan, okyanusta mum arar. Gerçek yalnızlık dışarıda değil, kalbin derinliklerindedir. Modern insan yalnızlıktan korkar. Çünkü sessizlikte yüzleşmek vardır. Carl Jung'un dediği gibi, insan kendi gölgesine baktığında korkar ama hakikate de orada ulaşır. Yalnızlık, benliğin gürültüsünü susturur. Ruhun sesini yükseltir. Furkan, sessizliğin bu yönüne şöyle işaret eder: Rabbini içinden, yalvararak ve korkarak zikret. Sesini yükseltmeden sabah akşam hatırla. Bu, yalnızlığın ilahi tanımıdır. Zikir, bir kaçış değil, kalbe dönüşün adıdır. Çünkü yalnız kalan değil, hakla baş başa kalan huzur bulur. Ve bazen sessizlik, kelimelerin söyleyemediğini öğretir. Yalnızlık bir boşluk değil, doluluğa hazırlıktır. Vahiy hep sessizlikten doğmuştur. Hakikat hep uzlette yankılanmıştır. Yalnızlık, ilahi planın sükunudur ve ruhun kendi evine dönüş çağrısıdır.